Ya oralet. Çay ocağına gittim, oraleti muzlu. Muzlu kalmadıysa getir karpuzlu. Yanında çok iyi gidiyor fıstık tuzlu. Tuzlu kalmadıysa getir bana şoşlu. Tepedeki kızın ismi Şuşu. Oldu senin aşkından gözlerim şaşı. Köpeğin oldun artık, gel bana kuçu kuçu. Oraleti muzlu.
Dedim oraletim olsun kivili. Kızlar dedi harbi bu deli mi? Aldım bir yudum ısıttı içimi. En güzel içecek oralet kivili. Dedim olmaz oralet mujlu. Ne alaka dedim fıstık tuzlu. Kivili şarttır olur mu mujlu? YouTube'un kralı Mertliğe koydu. Oraletim kivili. Oraletim kivili. Oraletim kivili.
Tamam.